Özel dünya açalım mı?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Evet, kanala geldik de şu kız benim sinirimi bozuyor, sana kalp atıyor. Bak git. Git.
Ben şu arka sıraya saklanacağım arkadaşlar.
Ya benim kuzenim, gider misin?
Evet arkadaşlar, ikiye sak... <gasps> Ya geliyor.
Tükürürüm bak sana. Ya benim kuzenim, git. Git.
Ben kaçar. Acıktım.
Kuzen.
Ben bir şeyler yiyeceğim ya.
Hadi.
Neredeyse. Ayıp oluyor ama.
Gel şurada yiyelim Zeynep. Ya benim sinirimi bozdu bu kız.
Psikolojim gitti ya.
Ne zaman okul çıkış saati gelecek ya? Eve gitmek istiyorum, bu kız benim sinirimi bozdu.
Tamam Elif.
Kuzenim olduğundan haberi yok herhalde. He, yanıma oturabilir miyim? Bir dakika, sana bir hareket yapmak istiyorum.
Sıranın üstüne çıkıp niye dans ediyorsun? Bu ayıp. Kızım sen de bir git peşimden.
Ya Zeynep git.
Allah Allah ya. Hücum oldun iyice.
<laughs> Seni seviyor herhalde.
İki.
Zeynep bu kız bana kakacık atıyor. Sinirim bozuldu.
Kakacık bu. <laughs> Ya bıktım şu kızdan, gitsin ya.
Git. Git başka.
Bir saniye, ben okula şortla mı geldim bugün?
<laughs> Git.
Evet, şortla gelmiş. Olsun ya, boş ver, ne de olsa çok güzel oldum ya.
Kuzen. Ya Zeynep beni kurtarır mısın lütfen? Bak benim sinirim bozuyor bu kız.
Geliyorum. Tamam, şu an okul arkadaşlık.
Ee,
Arkadaşlık değiliz atamam.
git. Git.
Ya. Görürsün sen.
Zeynep git der misin şu kıza artık? <laughs> Sinirim bozdu bu kız benim. Zeynep ben buna sinirleniyorum.
Bir şey yapacağım, bekle.
Git. Sen.
Korkunç, korkacak yani.
Git. Ne diyeceğim?
Kötü.
Ya Zeynep bana kusmuk atıyor, sana kalp atıyor.
Kötü.
Sinirim bozdu, gidiyorum. O senin kuzenin olsun, küstüm.
Kötü. Sataşmak istemiyorum anlamında konuştum ona.
Gel. Gel Zeynep, eve gidelim lütfen. <laughs> Biz önce eve gidebilir miyiz? Koş. Zeynep koş.
Görüşürüz müdürüm.
Bu kız benim sinirimi bozuyor.
Dur, okul forması giymedik ama. Okul yaşamadık biz.
Giymeyeceğim. Bana ne ya? Eve gidiyorum.
Ders işlemedik.
Bir şey olmaz, o kız yüzünden sinirim bozuldu. Gıcık. Çok gıcık hem de. Senin benim kuzenim olduğunu anlamadım.
Olduğum yerde durmayı denedim.
Ne zaman geleceksin acaba? Seni bekliyorum da.
on dakika sonra. Şu kıza bir sataşmak istiyorum ya.
Ben de geliyorum o zaman.
Ya canım. Benim sanırım can, benim canım sana vurmak istedi ya. İstediğimi yapacağım bak. Olay çıkarmak istiyorum ben. Olay çıkaracağım. Aha çıktı. Aha vuruyorum işte sana. Aa!
<laughs> Zeynep.
Ben vuruyorum sana.
Haberi yok ki. Bekle geliyorum.
Dur.
Vuruyorum bak sana.
Zeynep sen neredesin?
Vuruyorum.
Zeynep sen yoksun. Zeynep. Sen yoksun.
Yok ağlayacağım bence yeter ama.
Zeynep. Zeynep yoksun yoksun. Zeynep.
Ya bu kız var. Işınlandım yanıma ışınlanmayı dene. Elif beni kurtar şu kızdan. Aa! Sinirlerim bozuldu. Git git bıktım git.
Benim...
Aa bak bak bak.
Kanka.
Bak burada karibu var. Karibu karibu. Karibu var bak. Gel gel arkadaşım lütfen karibuya sataş ya.
Zeynep geliyorum.
Bak aynı saçı senin. Aynı saçının kırmızısı.
Zeynep geldim. Geldim. Gel. Zeynep gel.
Elif ben delireceğim, saklanıyorum. Kurtar beni şu kızdan.
Bak Zeynep benim fikrim var. Gel şuraya saklan. Zeynep oraya değil. Orada herkes bulur seni. Gel.
<laughs> Ay bak ben yokum ben yokum.
Zeynep koş. Ne ya? Of Zeynep gelsene yanıma bir. İkimiz de kuzen diyeceğiz. Kuzen yaz.
Elif.
Zeynep şuraya kuzen yaz.
Kuzen.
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 Hadi.
Geliyor.
Zeynep hadi.
Kuzen.
Kuzen.
Kuzen. Kuzen. Kuzen, kuzen. Kuzen. Birbirimize kuzen diyerek onu korkutuyoruz şu anda. Üzüldü. Git yavrum git, bıktım.
Ya Zeynep bu bana kızıyor sadece.
Bu iş bana kalp atıyor. Hani onunla arkadaşlık yaptım ya. Nefret ediyorum şu kızdan.
Yatağına git git git.
<laughs>
Git. Zeynep.
Aha Tiger.
Ha.
Keşke ben de senin gibi olsaydım kız.
Ha.
Ne rahatsın.
Ha. Zeynep ben buna gülüyorum da bu bana kusmuk atıyor. Zeynep kakacık atıyor. Ha Zeynep. Kurtarır mısın beni imdat?
Vallahi ben hiçbir şey yapamam.
Kakacık atıyor.
O kızı gördükten sonra. <gasps> Onun gibi bir manyak daha geldi.
Zeynep lütfen kurtar.
Hep ondan değilmiş.
Zeynep bana kalp.
Gelir misin lütfen? Gel abi gel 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 gel.
Ay ay Zeynep. Zeynep. Bir şey oluyor. Güzel. O. Olmaz ama. Zeynep bu sefer benim peşime takıldı.
Küstüm sana Elif.
İmdat Zeynep.
Ben kenara.
Zeynep help me. Bir dakika.
Ben saklamaktan başka bir şey yapmayacağım Elif.
Ha. Zeynep yardım et.
Saklanacağım.
Neredesin?
Bulamazsın beni.
Anda buldum ki. Sandalyenin arkasında herkes görsün.
<laughs>
Hep bu kız bana takıldı. Yardım eder misin lütfen? Ya yanına duracağım.
Elif git bulacak bizi Elif.
Bu benim, bu benim.
Zeynep gelsin şurada dans edelim.
Nerede o kız, onu kusma kaçacağım.
Ya gel şurada dans edelim.
Ben acıktım, bir şeyler yiyeceğim.
Sen sen bu kostümü alamadın mı?
Dur beslenme çantamda, beslenme çantamın içinde çiçek ne alaka? Çiçek ne alaka? Yumurta yiyeceğim ben. Ben sağlıklı besleniyorum.
Hı.
Ben yumurta yiyeceğim.
Zeynep o sürpriz yumurta. Haberin var mı acaba? Renkli
Sürpriz yumurta sağlıklı işte.
Evet.
Çok sağlıklı değil mi?
Ben de süt içeceğim. Sütümü aldım geliyorum.
Ben de süt içeceğim. O da çok sağlıklı.
Hamburger, hamburger süt ne alaka? Gel.
Ayran mı bu, süt mü ne?
Süt. İkisi de sağlıklı bir şey olmaz.
Ben-
Gelsin dans edelim şurada.
Elimde sütle dans edeceğim. Süt dansı.
Tamam gel.
Üç deyince başlayacağım.
Tamam.
Bir, iki, üç. Arkadaşlar şarkılı. La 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 la.
Zeynep. Ben. Ben.
Dım dı dım. Dım dı dım. Dım dı dım. Dım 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 süt kutusu çok sağlıklı. İç abi sen de iç. Gel dangar olsun. İç iç iç. Sen de iç. Herkes içsin, süt çok faydalı. Sınıfa girip söylemeye karar verdim ben. Çok kararlı. Ya, merhaba süt için arkadaşlar. Herkese süt lazım.
Yemeğinde buluşabilir miyiz?
Heh, taktim sana. Merhaba kız. Kız merhaba. Şu sütü içiver. Bak bak çok sağlıklı abla. Öyle bir sağlıklı ki doyamazsın yani.
Kendi yemeğini başkası yediriyor ya.
Sen içmezsen içme be.
Geliyor
Eh. Herkes sütün düşmanı mı ya? Buse Buse lütfen iç. Lütfen abi. Lütfen ablacığım. Lütfen iç abla. Lütfen lütfen. Abi olur var lütfen iç. Lütfen iç abi. İç iç iç. Ya kedini almasana ya. Süt iç diyoruz sana. Kedi mi ağlıyoruz?
Zeynep gel dans edelim.
Ay kıllıdır onlar. Süt, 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 süt. Neyse süt içerken söz bu kadardır. Bismillah. Bir, evet bir kadın da mideme götürdüm.
Bak ben baloncuk yapıyorum.
Baloncuk patlat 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 patlat.
Çok eğlenceli. Değil mi?
Evet.
Özellikle dönerken yapmak. Hala kayıtta mısın?
Şemsiyeyle dans ediyor ya. Zeynep ne yapıyorsun? Çok güzel bir dans.
Hadi gel sen de dans et abi.
<laughs> Zeynep çocuk kaçıyor. Zeynep kaçtı. Gel o masaya.
Gel.
<laughs>
Öf, gelme sen gelme.
Gel burada dans edelim. En ön masada.
Ya gelmiyor ama ya. Küstüm ben ona. Küstüm.
Gel.
Bakmayacağım sana. Pardon.
<laughs>
Hı, küstüm. Küstüm.
Zeynep gel, duruyor Zeynep gel.
Ha, bak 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 bak.
Kaçıyor.
Ah ah.
Boş ver ya, biz burada dans edelim.
Elimde şemsiyeyle dans ediyorum ama.
Atla. Zeynep kaçıyor. Boş ver ya, biz dans edelim.
Al sana al al al. Heh, git git.
Gel okulda dans edelim.
Git git git. Bak vuruyorum sana git.
Okulda dans edelim gel. Zeynep gel. Şurada dans edelim.
Geliyorum Elif. <gasps> Tam aradığım kız, aferin, gel bakayım sen.
Ne yapıyor ya ben?
Dur sen de gel, sen de dans edelim. Gel gel gel, sen zenginsin gel.
Zengin şey yapıyor ya.
<laughs> Video çekeceğim ben burada, fotoğraf çekeceğim, video çekeceğim. Gel Elif.
Ben de çek. Tam yakala tamam mı? Dur.
Böyle çektim ama. <laughs> Dur farklı çekeceğim.
Durdum.
Çok güzel yapacağım şimdi seni. O kadar güzel olacaksın ki.
Zeynep şu aramız, aradığımız çocuğu bul. Zeynep çok zengin birini buldum, çabuk gel.
<gasps> Bekle hemen geliyorum. Şunu yanağına yapıştırayım, geliyorum.
Bismillah. Biz Zeynep yirminci seviye, çabuk gel. Koş koş koş.
Bekle hemen geliyorum.
Zeynep koş. Bak kaçıyor kız Zeynep.
Videoya gelsin ama.
Zeynep Flickr kanadı var.
altmış altı takipçi yükselmiş.
Zeynep.
Merhaba Emma.
Zeynep.
Emma'cığım merhaba.
<laughs> Zeynep ya.
Arkadaş yaptım onu.
Gidiyorum.
Arkadaşım oldu.
Ağlıyorum. Kaçıyorum.
Neden?
Küstüm.
Emma arkadaşım artık benim. <laughs> Dans ediyorum. Bak hadi gel Emma'cık, dans edelim. Niye küstün?
Kaçıyorum.
Aa, aynı dans varmış.
Ben de bir tane kızlar dans yapar fotoğraf çekiyorum.
Niye gidiyorsun ya? O, o kadar video çek. <laughs>
Kırıldım. Kaçıyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı.
Bence de yeter artık.
Başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.